Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Şimdi bu videomuzda efendim, bu videomuzda İkizler Burcu'nu ve yengeçleri yaparak bugünü böylelikle bitireceğiz. Üf ne gündü ama. <laughs> Acayip yoğun bir gündü. Pazar olmasına rağmen pazar günü işte herkes istirahat ederken, pazarını dinlenerek <laughs> geçirirken ben böyle harada gürede harada gürede böyleyim. Evet. Sevgili İkizler Burcu, geldi şimdi sıra size. Sonra da yengece bekleyenler var. Acil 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 bakıyoruz. İkizler Burcu'na sevgili kartlarım. Şubat ayında ne gibi etkiler var? Diyoruz bize en sağlıklısını, en hakikatini, en güzellerinden bize müjdeli güzel haberler ver sevgili kağıtlarım. Ama sahici, sahici. Evet. İkizler Burcu'na bakınız. Güç kartı. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Evet, güç kartı. Bu nedir? Güçleniyorsunuz, kuvvetleniyorsunuz, iradenizi ortaya koyuyorsunuz. Netsiniz ve gücünüze hakimsiniz. Tamam mı? Böyle diyor efendim. Böyle diyor. Şubat'ta İkizler Burcu'na ne gibi etkiler var dedik. Şubat'ta İkizler Burcu. Evet. İkizler. Oo, dilekleriniz yerine geliyor. O kadar güzel ki yukarıdan ikramlar var. Bakınız, bakınız, bakınız. Şöyle çevireyim. Evet. Görüyor musunuz? Kupa ası. Çok güzel bir kağıttır. Güzel başlıyorsunuz Şubat'a. Aile meseleleri, miraslar, paralar, pullar, aile içinde aile büyükleriyle saadetler yaşamak da var. Gayet güzel.
Araba alım satımı var. Bol para var. Fakat bir yerlere de gitmek istiyorsunuz artık. Yani bir yer değişikliği, ondan sonra ya da ailenizden size izin mi çıkıyor? Aileyle konuşan e, böyle genç arkadaşlar varsa aramızda ikizlerin yaş skalasını şimdi bilemiyorum da aileyle birlikte oturanlar, aile şirketinde veya çalışanlar kendileri kendi yollarına gitmek isteyebilirler. Mesela bir cesaretle, bir cesaretle kendi başına böyle bir cesurca girişim yapıp yollara çıkmak, yeni bir yol, yeni bir şey, aileden farklıca bir yola gitmek, farklıca bir iş yapmak, başka bir yollar denemek falan isteyebilirler. İkizlerin böyle bir şubat ayında böyle bir istekleri olabilir diye düşünüyorum. Öyle anlatıyor kağıtlar. Çünkü çok güzel bir e, fikir, çok güzel bir ikram var, güzel bir sunum var size. Yukarıdan gelen ilahi bir sunum. O fırsatı yakalayıp o güzelliği yaşamak isteyeceksiniz. Tamam mı? Böyle bir güzellik bulmuşken yukarıdan bakın yapılan bir ikramdır bu. Bakın gökyüzünden böyle size bir lütuf, bir bağışmış gibi bir şey. Ya da aileniz yapıyor o güzelliği size. Aileden gelen bir yardımla da oluyor olabilir. Yukarıdan da geliyor olabilir. Bu nedir biliyor musunuz? İkizler. Ee, şöyle böyle onun ayak izleri, ayak sesleri hafiften hafiften gelmeye başlıyor. Jüpiter size doğru geliyor Jüpiter. Boğadan çıkıp şu birkaç ay içinde onun ön işaretlerini alıyor olabilirsiniz ve bu bir aileden de yardım olabilir. Kendi yolunuza gitmek, kendi istediğiniz yöne doğru gitmek, yeni bir yerde ama bu olacak. Ya yurt dışına gideceksiniz ya bir şey falan. Ama bir yandan da elinizi kolunuzu bağlayan bazı şeyler var. Bunlar nelerdir? Bunlar e, size yapamazsın, edemezsin falan, sizi değersizleştirmek, bir e, ne derler, bu sizi aşağı düşürmek için uğraşan bazı tipler olabilir. O yüzden elinizi kolunuzu bağlamaya çalışıyor olabilirler ama bakın bir e, Kupa e, kralıdır bu. Bu kupa kralı sizin kariyer evinizdeki on, onuncu evdeki bir balık burcu olabilir. Tamam mı? Bu bir balık e, burcundan birisi olabilir. Bakın boynunda da bir kolyesi var. Kolyenin ucunda da balık var. Görünüyor mu acaba? Kolyenin ucunda balık var. Yani bu sizin e, bir aile büyüğünüz de olabilir. Dominant etkide olan birisi olabilir. Ondan sonra e, o yüzden bir şeyler yapamayıp eliniz kolunuz bağlı olabilir, bir değersizlik. Yani bu iş ya yapılır mı bilmem ne falan diye sizi böyle e, manipüle etmeye çalışan birisi olabilir. Ya da nasıl diyeyim, sizi teşvik eden birisidir de bu. Bir şunu bir anlamak istiyorum. Bu neyin nesidir? Ha, bu evet, don don konuşan birisi, böyle akıl vermeye falan kalkan birisi. Siz kendi iç sesinizi dinleyeceksiniz. Tamam mı ikizler böyle? Ha. Kendi iç sesinizi dinleyeceksiniz. Bu çok böyle sağlam bir şeyler yaptığı iyiymiş gibi, akıllar veriyormuş gibi ama değil. Değil. Dikkat edin, tamam mı? Ha. Ondan sonra kendi aklınızla, fikrinizle kendiniz karar verin. O fırsatı e, iyi değerlendirmeye bakın. Tamam mı? Şubat'ta böyle bir şey var. Çünkü <clears throat> iyiliğini istiyorum diye yanaşıp da böyle iyilik e, bir akıl veriyormuş gibi yapanlar vardır. Mutlaka çıkar öyleleri. Ondan sonra ama ailenize danışabilirsiniz bakın. Ailenizden akıl alabilirsiniz. Anne babadan ama. Aile derken anne ve babayı kastediyor. Onlar daima çocuklarının iyiliğini isterler. Kötülüğünü istemezler. Yani biz öyle gördük bilmem. <laughs> Yani siz bir öyle düşünün, bir bakın, ölçün, biçin, tartın. İkizler akıllıdır ve zekidir. Kimsenin aklına da ihtiyacı yoktur aslında. Ondan sonra siz herkesten daha iyi bilirsiniz bu işleri. Tamam mı? Hiç kimseye de sormayın bence. Kendi kendinize sorun. Etüt edin, araştırın ama çok güzel bir fırsat bu. Gölgelendirmesini bazı insanların böyle ha itibar suikastı. O kağıt öyle kötü bir kağıt ki değersizleştirmek, Başaramazsın, edemezsin falan da diyebilirler. Böyle küçümseyerek falan. Ya amma yüksekten uçtun ya falan da diyebilirler. Sakın atılmayın öyle şeyler, oldu mu? Size güveniyorum. İyi bir Şubat ayı geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İyi günler diliyorum. Evet, şimdi sıra kime geldi? Şimdi sırada yengeçler var. Sevgili kartlarım, Yengeç burcuna Şubat ayında, önümüzdeki bu Şubat ayında iki bin yirmi dörtte ne gibi <clears throat> haberler var? En sağlıklısından, en iyisinden, en güzelinden bilgiler almak istiyoruz sevgili yengeçlere. Haydi bakalım. Sevgili yengeçler. Sevgili yengeçler. Aa, ikizlere çıkan kart size de çıktı. Siz de bir yerlere gidiyorsunuz. Yer değişikliği falan var, taşınma var. Yurt dışı, yurt içi falan hepsi olabilir. Bakın bu kağıt taşınma, yer değiştirme, ondan sonra atama, tayin falan onları gösterir. Efendime söyleyeyim. Evet sevgili yengeçlere Şubat'ta ne gibi etkiler varmış bir bakalım. Evet bir bakalım bakalım. Yengeçler. Evet buyurunuz, kendiniz çıktınız. Ya da bir balık akrep de olabilir. Kupa kralı, su grubu. Tamam mı sevgili yengeçler? Ya siz ya da sizin familyanızdan, işte akrepse kendi çocuğunuz falan, sevdiceğiniz akrepsiniz, şey yengecin sevdiceği akreptir yani, aşk meşk çocuklar falan olabilir. Ay yine saray kartları. Tılsım, buyurun, tılsım kraliçesi, para. Bir efendime söyleyeyim, dediğim gibi su grubundan, bir de toprak grubundan boğadır, başaktır, oğlaktır, böyle bir hatun kişi var. Bunlar bir karı koca olabilirler mesela. Nedir bu? Şunlar Yengeçle oğlak kadını, karı koca. Efendime söyleyeyim, boğayla akrep karı koca ya da balıkla başak eş evleri yani, tamam mı? Onu öyle söyleyeyim ben size. Bir aşk meşk mevzu var. Bunun sizinle ne alakası var? Şöyle alakası var. Siz yengeçseniz bir oğlak kadınıyla bir aşk meşk falan olabilir. Ya da ya kadınlar mesela şu kral dedik ya, kraliçe olabilir mesela. Yengeç kadını olabilir, yengeç erkeği olabilir. Buralara takılmıyoruz, tamam mı? Cinsiyeti artık anladınız. Eski benim abonelerim bilirler. Tekrarlayayım ama bu kupa kralı dediğimiz zaman bu kupa kraliçesi yani yengeç şeysi olabilir. Kadını erkeği olabilir. Bu da efendime söyleyeyim oğlak kadını ya da erkeği olabilir. Ama aşıklar değişmez yani. Buyurunuz. Aşıklar aşıklardır yani. Bir güzel fırsat var size de. Muhteşem. Güzel bir aşk ve o aşkla beraber bazı fırsatlar, birlikte yapacağınız bazı şeyler olabilir. Ee, hem aşk hem meşk hem iş. Ondan sonra başarılı bir girişimdir bu. Güzel bir girişimdir ve sağlamdır. Tamam mı? Ama ve lakin işte bir böyle tatsız tuzsuz böyle bir suikastımsı bir, yani bu ilişkiye dair birileri bir şey yapmaya kalkabilirler. Tamam mı? Böyle bir şey yapmaya kalkabilirler. Fakat siz bu işten erdemli olarak, olgun bir şekilde bu işin içinden sıyrılacaksınız. Tamam mı? Bilgece, aydınlanarak ve aydınlatarak bu işin, bak aşıklar, olgunlaşıyorsunuz ya. Aşkta, aşkta bir olgunlaşma var. Birileri bir şey yapmaya kalksalar bile siz o işi hallediyorsunuz. O işin altından kalkıyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Hiç hiç merak etmeyin. Son derece güzel İyi bir sonuçtur bu. Netice itibariyle kıskançlar kıskançlıklarıyla kalacaklar. Demek ki arkanızdan birileri sizin bu ilişkinizi istemiyor olabilirler sevgili yengeçler. Sessiz sakin yalnızlığınızda yaşayın bu aşkınızı. Öyle umuma açık bir şekilde değil de, tamam mı? Böyle kendi kendinize demlenin. Çünkü dost var, düşman var yani. Ne yapacakları belli mi olur? Bir çamur atarlar. Hayda, haydi buyurun ayıklayın pirincin taşını. Tamam mı? Bir iftira ile mahvolursunuz. Onu anlatıp da işin içinden çıkana kadar. O yüzden akıllı olmakta fayda var. Yalnızlık, yalnızca yaşamak. Yani bunu e, dikkatli bir şekilde, bilgece, olgun bir şekilde, sessiz, sakin bir şekilde, öyle lay lay lom ortalarda olmadan kendi kendinize yaşayın. Yani Instagram'larda bilmem nerelerde yemekler birilerini kışkırtır gibi falan sakın sakın yapmayın yani. Aman ha. Aman ha. Demek ki kıskanılıyorsunuz. Hain bir vuruş yaparlar yani. Ama insanları anlamakta, tanımakta zorlanıyoruz bazen. Ondan sonra tecrübelerle sabittir bunlar. Dikkat ediniz. Tamam mı? Gardınızı alaraktan kendi kendinize keyifli keyifli yaşamanıza bakın ya. Çok güzel çünkü aşk bu. Güzel bir aşk olacak bu. Tamam mı? Hadi hoşça kalın. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum. İyi Şubatlar olsun. Ağız tadıyla, mutlulukla, sağlık, afiyetle, huzurla.